Sen diyor buralara ait değilsin diyor. Sen diyor bu denizlere ait değilsin diyor. Düşüyoruz, kalkıyoruz, yeniliyoruz, çırpınıyoruz. Ama gene de o kıyıya vuruyoruz. Neden aşamıyoruz biz bu dalgaları? Hı? Neden kıramıyoruz biz bu kör talihe? Neden değişmiyor bizim hatalarımız, günahlarımız? Neden değişmiyor yenilgilerimiz? Ben İsmail Bakır. Ben bu hayatta çok denedim. Bu dalgaları aşmayı çok denedim. Ama ben aşmaya çalıştıkça o dalgalar hep benim boyumu aştı. Şimdi de aşıyor. Bundan sonra da aşacak. Ve ben bu İsmail hapishanesinden hiçbir zaman çıkamayacağım.